Uygulama koyduğu yeni savaş konsepti çok farklı bir aşamaya gelmiş bulunmakta. yedi Haziran seçim öncesi Nisan ayında başlatılan bu konsept A K P'nin seçimi kaybetmesiyle birlikte yeni bir boyut kazanmıştır. Demokratik uygulamalara karşı demokratik tepkisini, demokratik yaşam şiarını ortaya koyacaktır. Yine havuz medyasının gerçekten otuz yıl öncesini anımsatan Anadolu'dan görünüm mizahına geri döndüğünü, bunu yaparken de gerçekten hiçbir etik ölçüye dayanmayan, dayanamayan Türkiye metropollerinde Kürt halkına karşı bir soykırım, göçertme uygulamalarına kalkışmaktadır. Elbette ki altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beşleri kendisine ders etmeyen, yine on iki Eylül faşizminin yasalarıyla kendisine yaşam alanı bulan A K P hükümeti son zamanlarda Kürt illerinin birçok yerine, Kürt kentlerinin birçok yerinde katliam yaparak yepyeni bir katliam provasına girişmiş bulunmaktadır.
Zor günlerden geçiyoruz. Ve Kürt halkı olarak zor ama kritik dönemlerden geçiyoruz. Çünkü Erdoğan, A K P hükümeti bütün güçlerini topyekün Kürt halkının üzerine yöneltmiş durumdadır. Şimdi kısaca geçmişe baktığımız zaman acaba ne oldu da bu topraklar tekrar kanla sulanmaya başladı? Ne oldu da biz bir noktaya geldik diye sorgulamaya başlayalım. Aslında Kürt halkı ve Erdoğan'ın oyunlarını gören bütün halklar bunun farkında. Ama biz bir kez daha burada tekrarlayalım.
Tarih yirmi sekiz Şubat ve İmralı heyetiyle, devlet heyetiyle birlikte yirmi sekiz Şubat Dolmabahçe Mütabakatı'yla için oturuldu. Ve kırk yıllık akan bu kan için müzakere aşamasına geçildi. Ancak halkların birliğinin, barışının, Kürt halkının haklı taleplerinin Erdoğan'ın koltuğu için iyi olmayacağını gördükten sonrası ben bu mutabakatı tanımıyorum demeye başladım. Sonra kana bulamak istediler. Ve sadece Kürt halkının, Kürt evlatlarının değil, Türkiye'de bütün halkların canı yandı. Çünkü şu an Türkiye'de Erdoğan'ın kirli ve kanlı savaşı uğruna cenazenin gitmediği şehir yok neredeyse. Buradan bir kez daha söylüyorum. Senin demokrasi anlayışınla insanlığın gerektirdiği demokrasi anlayışı bu değil. Eğer sen kucağında bebeğiyle maşallah edini vurup terörist ilan edebiliyorsan, otuz beş günlük Muhammed'i terörist ilan edebiliyorsan, halkın can ve mal güvenine kastediyorsan, biz seni neden tanıyalım? Sana niye güvenelim? Bu halka güven vermek zorundasın. Bu halkın iradesini temsil etmek zorundasın.